Öncelikle davetsiz misafir ekibi olarak bizleri, beni ve tüm ekibi burada ağırladığınız için sizlere çok teşekkür etmiş olalım.
Biz teşekkür ederiz sizin geldiğiniz için.
Rica ederiz, ne demek. Şimdi öncelikle Muhammed Bey sizinle başlayalım istiyorum.
Evet. Tabii.
Ardından da Oktay Bey'le devam edeceğiz ama ben öncelikle buranın hikayesini sizden bir dinlemek istiyorum.
Tabii.
Röportaj öncesi aslında röportaj hazırlığımız yapılırken bahsettiniz ama gelin bir kere de değerli izleyicilerimiz duymuş olsun.
Evet. Evet, biraz bahsettim daha doğrusu. Tabii şöyle bahsedeyim. İsmim Muhammed, soy ismim Yerdelen. Erzurum Horası'nda dünyaya geldim. Daha doğrusu biz bu mesleği babadan devam ettirdik. Yani Erzurum'da da memlekette de şubelerimiz vardı. Hani iş yerimiz vardı. Ben 14 yaşında ben İstanbul'a geldim. Sonra amcam zaten kendi iş yeri vardı burada.
İki kuzen beraber aslında
Evet, iki kuzeniz.
Evet, evet.
Evet, evet, evet.
çalışmaktayız. Şimdi Oktay Bey'e de şunu sormak istiyorum. Buradaki konsept gerçekten güzel bir ortam oluşturulmuş.
Hı hı.
Evet, bir kebap salonu diyebiliriz ama aynı zamanda dış alanımızda bir kafe konseptimiz de var. Biraz da buranın konseptini sizden dinleyebilir miyiz?
Ya şöyle anlatayım ben.
Hı hı.
Burası bu civarda kebap ızgara çeşidi yapan pek bir yer yok.
Aa, süper.
Bu yüzden hem kebap, ızgara, lahmacun, pide çeşidi yiyecekler yapıp aynı zamanda da yan tarafı da kafe olarak değerlendirmek istedim.
Hı hı.
Çünkü yan tarafta şöyle bir nostalji havası esiyor.
Hı hı.
Oraya da böyle insan girdiği zaman biraz daha yemekten ziyade işte çay, kahve içip sohbet edecek insanlar arıyor. O yüzden o tarafa da biraz daha böyle bir kahve, yani kafe restoran tarzı yapmaya çalıştık.
Hı hı. Ortalama kaç kişi ağırlayabiliyoruz bu arada, hem içerisiyle hem dışarısıyla? Bahçe de gerçekten güzel bir alan bu arada.
Evet, evet.
Evet evet.
Güzel organize edilmiş.
Bahçede.
Ya ortalama tabii 50-60 kişi civarı bir sayı verebilirim.
Hı hı. Çok güzel. Hı hı. Peki o kafe konseptini ilerleyen dönemde değiştirmeyi ya da yeni şeyler eklemeyi düşünüyor musun?
Şöyle yapacağım, orayı daha çok nostalji kafe haline getireceğim.
Aa, süper.
Biraz daha geçmişten aynen günümüze doğru böyle eski tarz müzikler, eski tarz masalar, biraz da oradaki çalışanların eski tarz giyimleri falan.
Hı hı. Oo, süper.
Böyle insanları geçmişe götürecek, 80'lere, 70'lere, o aralara götürecek. Konuştukça orada insanlar gelip oturdukça hem geçmişten aynı zamanda geçmiş gördükleri için gelecekten bahsedecekler.
Keyifli sohbetiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Ağzınıza sağlık. Çok memnun oldum çekimin ötesine tanıştığımıza.
Biz de memnun olduk. Teşekkür ederiz.
İnşallah bir daha yolumuz düştüğünde şöyle
İnşallah.
İnşallah.
kebapları tekrardan bir tatmaya gelmiş olacağız.
Hah, aynen. İnşallah bekleriz.
Tekrardan beni ve ekibimi ağırladığınız için de teşekkür etmiş olalım.
Biz teşekkür ederiz.
Biz size teşekkür
Ayağınıza
Çok sağ olun.
ederiz.
sağlık.
Çok teşekkürler.
Size sağ olun.
Rica ederim. Sağ olun.
Efendim bizler sizlere Muhammed Bey'le ve Oktay Bey'le beraber seslendik. Valla biz röportajı yaparken çok keyif aldık. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Davetsiz misafir olarak belli mi olur? Belki bir gün siz de misafirliğe geliriz efendim. Şimdilik anlatacaklarımız bu kadar. Ben Kübra Bektaş. Davetsiz misafir tüm hızıyla devam ediyor. Şimdilik hoşçakalın.